Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocukların eğitimleri hakkında sizinle de konuşmak istedim. Aramızda eksik veli var mı?
Üstüme iyilik sağlık ayol. Utanmasa yoklama yapacak.
Efendim, mikrofonunuz açık. Söylediklerinizi ben de duyuyorum. Siz Feyyaz'ın velisi olmalısınız.
Ay pardon hocam. Kaynıma bir şey söylüyordum da siz üstünüze alınmayın lütfen. Bu arada Feyyaz'ın velisi olduğumu nereden anladınız?
Armut dibine düşer diye boşuna dememişler. O da sizin gibi mikrofonu açık unutup lafları veriyor veriştiriyor. Kusura bakmayın ama çocuğunuz tam bir patavatsız. Merhabalar hocam. Ben de Caner'in velisiyim. Onunla ilgili bir problem yoktur inşallah. Kemal Bey maşallah sizin oğlunuzun on parmağında on marifet. Hem derse katılıyor hem arkadaşlarıyla mesajlaşıyor. Aynı zamanda da bilgisayar oyunu oynuyor. Oh oh süper hocam, çok sevindim. Tövbe tövbe, ne sevinmesi Kemal Bey. Derste oyun oynuyor diyorum. Laf sokuyorum size, anlamıyor musunuz? Bu kadar şeyi aynı anda yapabiliyorsa demek ki yetenekli bir çocuk hocam. Yeteneklerini köreltmemek lazım. Peki siz öyle diyorsanız öyle olsun. Tunç'un velisi burada mı acaba? Onunla ilgili de bir şikayetim olacak.
Evet hocam, buradayım, sizi dinliyorum.
Efendim Tunç çok aklı başında bir çocuk. Hiçbir dersi kaçırmıyor. Sorduğum sorulara katılım sağlıyor. Ödevlerini eksiksiz yapıyor.
E o zaman problem ne hocam? Daha ne yapsın bu çocuk?
Benim şikayetim annesiyle ilgili.
Hop hop hop, kendine gel hoca. Öğrencinin annesine küfür etmek de ne demek?
Sakin olun Muzaffer Bey, öyle demek istemedim. Tunç'un annesi her gün tam ders başladığı anda elektrik süpürgesini çalıştırıyor. Gürültüden ders işleyemiyoruz yahu.
Hocam kusura bakmayın da bu çocuk pislik içinde mi ders dinlesin?
Temizlik işini ders bitiminde yapsanız daha iyi olmaz mı?
Olmaz hocam. Ev pis görünürse ekran görüntüsü falan alırlar. Maazallah rezil oluruz millete. Muzaffer'in evi bok götürüyor derler. Ben böyle bir şeye müsaade edemem.
Hocam Muzaffer Bey'in interneti gitti galiba. Ha yok, ben attım. Biz toplantımıza devam edelim lütfen. Kadir'in velisi burada mı acaba?
Burada.
Efendim bağırmanıza gerek yok. Yoklama almıyoruz.
Pardon hocam, heyecanlandım bir an.
Hemen konuya gireceğim. Kadir dersleri çok aksatıyor. Senenin başından beri bir gün varsa iki gün yok. Sanayide çıraklığa falan mı verdiniz? Nerede bu çocuk?
Hiç sormayın hocam ya. Yıllardır bilgisayarın başından zorla kaldırdığımız çocuğu şimdi bilgisayara oturtamıyoruz. Önceleri yeni bilgisayar alacağım diye kandırıp her istediğimi yaptırıyordum. Şimdi bilgisayara oturması için ne ödül verilir onu düşünüyorum. Ders iptal olmuş deyip bütün gün dışarıda top oynuyor.
O zaman siz de yeni top alacağım diye kandırın efendim. Bunu da mı ben söyleyeyim?
Hocam pardon, benim çıkmam gerekiyor da. Çıkmadan önce Büşra hakkındaki görüşlerinizi ve önerilerinizi alabilir miyim?
Büşra hakkındaki önerim makyaj üzerine bir YouTube kanalı açsın. Hem iyi para kazanır, ev ekonomisine katkı sağlar, hem de sevdiği işi yapmış olur.
Anlamadım hocam, nasıl yani?
Bütün ders boyunca sürekli makyaj yapıyor. Soru soruyorum, rujum bozulur diye soruyu cevaplamıyor. Tamam kızım, o zaman yazarak cevapla diyorum. Bu sefer de ojelerimi yeni sürdüm, pas hakkımı kullanıyorum diyor. Yarışma programı mı yapıyoruz, ders mi işliyoruz belli değil.
Önerileriniz için teşekkürler hocam. YouTube'da iyi para var diyorlar zaten.
Ne önerisi, eleştiri yapıyorum. Bu gidişle velilerin de velisini çağırmamız gerekecek.